Arabayı görünce beni
Ay çok oldu. Daha açmamışlar değil mi?
Sema bak.
Olur, birisi beni de çeksin.
Sevgili ben sizi çekeyim.
Hadi.
Şuradan bir şeyle çek.
Şey, Seda sen de çek.
Benimle gel. Her sezon her pırıl pırıl.
Ay çok güzel renkler muhteşem. Tabii şey, toprağa basınca zarar veriyorsun.
Yok yok yok, hiç önemli değil. Güzel olmuş. Burada günde bin kişi, bin beş yüz kişi geliyordu. Ay. Onun için.
Üzerindekiler
Değerli Türkiye Odalar ve Borsalar Kadın Girişimciler Başkan ve Kurulları ile e, toplanarak Bilecik'te sekizinci bölge toplantımızı gerçekleştirdik. E, kadın girişimci arkadaşlarla toplantımız bittikten sonra Bilecik'in e, gözdesi diye artık söylüyoruz. E, Lila Lavanta bahçemizin açılışı için ziyarette bulunduk buraya. E, çok da güzel e, tepkiler aldık. E, İnşallah e, gelecek e, misafirlerimiz, daha sonraki misafirlerimiz de e, beğeneceklerdir. E, bu sene e, ayrıca e, arıcılığa başladık burada. Çünkü e, arılara değer vermemizin gerektiğini ve çok kayıp yaşadık yangınlardan dolayı biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, arıcılık ve organik tarım yaptığımız için de organik bir arıcılığa başladık. E, kooperatif başkanımız bize bu konuda çok yardımcı oldu, sağ olsun Bilecik'teki. E, ve e, karakovan balı da yapmaya başlıyoruz. E, Lila Lavanta bahçemizi e, çevre illerden de gelmeleri için e, diğer arkadaşlar da e, yardımcı olacak. Lavanta bahçesi oluşurken e, aslında Covid zamanına denk geldiğinden dolayı e, burada e, kadın istihdamına çok önem verdik. E, dolayısıyla işe gidemeyen, e, işinden uzaklaşmış insanlara burada bayağı bir e, çalışma şartları sunduk. Dolayısıyla kadınlar için istihdam, istihdam sağlandığından dolayı da e, ben kadın girişimci olarak çok mutlu oldum. E, halen de burada e, organik tarım yaptığımız için günde on on beş kadına e, iş vermiş, vermiş, ver, vermiş bulunmaktayız.
E, önümüzdeki günlerde de inşallah kadınlar için çok daha e, dolaylı bir şekilde yardımcı olmaya çalışacağız.
Şemram tam ne zaman açma zamanı gelecek? Yani biraz daha böyle tomurcuk oldu görülüyor. Tam lavantalar ne zaman işe geçecek?
E, hava şart hava şartlarından dolayı lavanta bahçemiz e, pek çiçeklerimiz açılamadı ama e, bir Temmuz'da açılıyoruz. Fakat bayramda sanırım burada bu e, lavanta şölenimizi hep birlikte yaşayacağız.
Teşekkür ederim.